Sen beni sokaklardan say. Sen beni sokaklardan say.
Sen Beni Sokaklardan Sayın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Servet. Of. Sonunda gün bitti. Ne izlesem ya? Yemek yerken bir şeyler bakınayım. Ne izlesem, ne izlesem bu hmm, sıkıcı görünüyor. Şimdi hiç kafam kaldırmaz patlamalı, bantlamalı. Aksiyon, maksiyon hiç çekemem. Sahi, sizin bir tavsiyeniz var mı? Bugün ne izlesem? Aman neyse. En iyisi ben Avrupa Yakası izleyeyim. Sonra da zaten uyurum. Sizin de çevrenizde böyle arkadaşlarınız var mı? Yoksa o kişi siz misiniz? Gün içinde yorgun argın eve geldiniz ve artık günü bitirdiniz. Tek yapmak istediğiniz bir şeyler yemek, sonra da uyumak ve bu arada da bir şeyler izlemek. Peki neden aynı içerikleri dönüp dönüp izliyoruz? Aynı dizinin sezonunu beşinci kere neden izliyoruz mesela? Yoksa... Yoksa depresyonda mıyım? Endişelenmenize gerek yok. Buna birazdan cevap vereceğim. Ancak önce söylemek istediğim başka şeyler var. Kendimizi çok stresli hissediyorsak ya da çok bunaldığımız bir dönemdeysek zihnimiz otomatik olarak tanıdığımız ve bizi rahatlatacağına emin olduğumuz deneyimlere yöneliyor. Bu favori dizileri veya filmleri tekrar tekrar izlememizin altında yatan en önemli sebeplerden birincisi. İşte bu yüzden çevremizde birçok kişi tekrar tekrar Avrupa Yakası'nın sezonlarını izliyor mesela. Tanıdık karakterlerin maceralarını izlemek bize yeni bir hikayeye girmenin getirdiği belirsizlikten daha güvenli gelir. Bilmediğimiz şeyler stres yaratabilirler ama daha önce izlediğimiz bir dizi ya da filmde her şey kontrolümüz altındadır. Burhan ne yapacak, Makbule ne diyecek, Aslı ne tepki verecek, Tahsin Bey neler söyleyecek, hepsini önden tahmin edebiliyoruzdur. Neler olacağını önceden bilmek bize huzur verir. Tabii bir süre sonra defalarca kez aynı şeye maruz kalmak bizi o şeyi ister istemez sevmeye itiyor. Bunun bir adı var. Aşinalık ilkesi. Mesela hiç size şey oldu mu? Bir şarkı duydunuz ve böyle dinlediniz. Hmm, okey falan dediniz. Çok da beğenmediniz. Sonra tekrar duydunuz. Radyoda bir tekrar çaldı. Sonra eve geldiniz, televizyonda bir kere daha gördünüz. Ve bir süre sonra şarkıyı aa okey hiç de fena değil aslında deyip birkaç gün sonra şarkının <laughs> sözlerini bilip bir süre sonra tamamen o şarkıyı dinlerken kendinizi bulduğunuz bir hal.
İşte tam olarak bu hale aşinalık ilkesi deniyor. Dizilerde de bu karşımıza şöyle çıkıyor. O karakterin ne söyleyeceğini biliyoruz. Ya da o filmde birazdan o karakter nasıl bir tepki verecek bunu biliyoruz. Veya bir sanatçının tablosunu gördüğümüzde artık kompozisyona hakimizdir, renklerden haberimiz vardır ve kendimizi güvende hissederiz. İşte tüm bunlar bizi rahat ve güvenli, konforlu bir alanda gibi hissettiriyor. iki bin yirmi yılında yapılan bir araştırmada tanıdık bir müziği dinleyen kişilerin beyninde dopamin salınımının arttığı ve bu kişilerin daha fazla mutlu olduğu gözlemlenmiş. Özellikle büyük şehirlerde artık eskisi gibi güçlü sosyal bağlarımız yok ne yazık ki. Mesela kaçımız komşularımıza gidip geliyor veya akşam yemekleri yiyoruz ki? Gen Z ve Millennial öncesi kuşaklar bunu yapıyordu. Ne var ki dünya son otuz kırk yılda o kadar bireyselleşti ki yeni kuşaklar çok daha bireysel ve kendi dünyalarında yaşamaya başladılar. Açıkçası bunu ben kendi çevremde de gözlemliyorum. Kiminle konuşsam öyle ya da böyle hayatımızın bir döneminde hepimiz kendimizi yalnız hissediyoruz. Ve işte bu yalnızlık dönemlerinde de sosyal platformlarda gördüğümüz dizilerdeki karakterler sanki bizlerin arkadaşları gibi oluyorlar. Buna da sosyal yedekleme deniyor. Bu dizilerdeki karakterler bizim çok yalnız hissettiğimiz zamanlarda sanal bir arkadaşlık kuruyorlar bizimle. Ya da biz onlarla kuruyoruz. Bu yüzden mesela Friends dizisindeki o altı kişinin yedincisi biz değil miyiz? Monica'nın evi hepimizin evi değil mi aslında? Ya da Chandler ve Joey sanki üst kat ya da yan binadaki komşumuzmuş gibi. Hepimiz Rachel'ın çalıştığı o kafeye en az bir kere gidip kahve içmiş gibi hissetmiyor muyuz? Arkadaş gruplarını konu alan dizilerin popüler olmasının altında tam da bu sebepler yatıyor. Kendimizi yalnız hissettiğimizde dizilerden edindiğimiz bu sanal arkadaşlarımız biz battaniyemizin altındayken yalnızlık hissimizi hafifletiyorlar. Peki bizim tekrar tekrar aynı diziyi izliyor olmamıza bilim başka neler söylüyor? Buffalo Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma var mesela. Araştırmacı Jay Derrick'e göre bu tanıdık programlar zihin için düşük çaba gerektiren bir aktivite olduğundan aslında insanlar bu aktiviteler sırasında enerjilerini yenileyebiliyorlar. Araştırma gösteriyor ki zihinsel kaynaklarımızı tüketen, gerçekten zorlayıcı işlerden sonra sevdiğimiz bir diziyi izlemek bize güç veriyor. Çünkü düşünsenize, önceden sadece televizyon vardı ve biz televizyon bize ne sunuyorsa onu izliyorduk. Halbuki şimdi onlarca platform var ve bu platformların içine sürekli yeni yeni içerikler yükleniyor. Ve zaten biz gün içinde işe giderken, okula giderken bir sürü karar veriyoruz. O mu bu mu, ne yiyeceğim, nereden gideceğim, Oto- otobüse mi bineceğim, minibüse mi bineceğim, bisikletle mi gideceğim, bugün ne yiyeceğim, bunu mu giyeceğim, hayır o sözleşme olmaz, yok bu dersin notu böyle değil.
Dolayısıyla bu kadar fazla karar alınca e haliyle gece eve bitik dönüyoruz. Akşam eve geldiğimizde de zihnimiz artık çabalamak istemiyor. Dolayısıyla bu çabasızlık hali bizi dinlenme moduna sokmuş oluyor. Haliyle en sevdiğimiz arkadaşımıza, The Office'e, Aşk-ı Memnu'ya, How I Met Your Mother'a ya da Yalan Dünya Zerrin'e merhaba diyoruz.
Kız! Şşt! Gel gel, kaçma içeriye hemen. Efendim? Nasılsın, iyisin? Anangiller, babangiller, akrabalarıngiller nasıllar? Ben bugün taşındım bu daireye canım. Yeni komşunuzum, biliyor musun?
E Servetçim, iyi diyorsun, hoş diyorsun da bu söylediklerinin hiçbirisi bende bir çağrışım yapmıyor diyebilirsiniz.
Hayır.
O halde bir başka mevzudan bahsedeceğim. Belki de tüm bu dizileri çok daha nostaljik bir yerden izliyorsunuz. Ah, o eski günler yok mu? O eski günler. Nostalji hissi özellikle doksanlarda çocuk ya da genç olan kişilerde bugünlerde daha yüksek. Çünkü o dönemlerde dinlediğimiz şarkılar, izlediğimiz filmler ya da diziler aslında bize o dönemki ruh hallerimizi hatırlatıyor. Bu da aslında temel olarak bugün zorlandığımız bir konudan kaçmamıza neden oluyor. Bunu böyle söyleyince biliyorum biraz negatif duyuluyor ama bu her zaman negatif değil. Gerçekten çok zor bir gün geçirdiysek ya da zor bir dönemden geçiyorsak eski, güzel, güvende hissettiğimiz mutlu günlere sığınmak iyi ve sağlıklı bir liman olabilir. Çünkü bugün arayıp da bulamadığımız ruh hali belki o zaman vardı ve onu hatırlamak bize bir süre iyi gelebilir. Ama bu uzun vadede gerçekten sağlıklı ve sürdürülebilir bir eylem değil. Yani sürekli nostaljiyi hatırlayarak sürekli geçmişte yaşıyorsanız e, bugünü kaçırıyorsunuz demektir. Öyle değil mi? Dolayısıyla biz bugün de yaşayan, şu anda yaşayan canlılar olarak yaşamaya öyle ya da böyle devam etmeliyiz ve bugün küçücük de azıcık da olsa mutlu ve güzel şeyleri görebilmeyi öğrenmeliyiz. Elbette daha kaotik dönemlerde insanlar ritüellerine daha çok bağlanırlar. Çünkü o kontrol hissi insanları güvende hissettirir. En azından aynı şarkıyı tekrar tekrar dinliyorum. Oh tamam, güvendeyim, bildiğim bir duygu durumunun içindeyim, bildiğim bir duygu halini yaşıyorum. Ya da aynı diziyi izliyorum. Oh tamam, hiçbir şey kontrol edemiyorum ama biliyorum ki birazdan şu olacak ya da biliyorum ki birazdan o karakter şöyle söyleyecek. En azından güvendeyim, her şey kontrol altında, her şeyi biliyorum. Tekrar edeyim, bu uzun vadede çok sağlıklı bir durum değil. Lütfen bir profesyonelden destek almayı deneyin. Bir de Lord of the Rings ya da Harry Potter gibi kendi dünyası olan yapımlar var ve bazı insanlar da <laughs> mesela ben bir Potterhead olarak bu tarz dünyaları, dizileri izliyor olabilir tekrar tekrar. Burada da başka bir şey oluyor. Çünkü siz sürekli bu kadar katmanlı, bambaşka bir dünyayı izlerken tabii ki kendi gerçekliğinizden kaçıyorsunuz. Onu bir kenara koyuyorum. Ama bir yandan da çok fazla detay görmeye başlıyorsunuz.
İşte o filmdeki karakterlerin backgroundlarını öğreniyorsunuz. Dizinin dünyasına ya da filmin dünyasına dair daha çok şey öğrenmeye başlıyorsunuz.
Harry Potter. Harry Potter'cıyımdır efendim. Çok severim Harry Potter'ın filmlerini, kitaplarını falan. Bütün aklın, sinirlerin, duyguların hepsi alınmış böyle diye çekilmiş. Hani Harry Potter'daki ruh emici. Dumbledore'un okul müdürünün bir sözü var. Diyor ki e, insanın düşmanlarına karşı çıkması cesaret ister. E, ama dostlarına karşı çıkması çok daha büyük cesaret ister. Evet. Ay Harry Potter'a bak, harika ya. Aa!
Ve bu böyle bir kısır döngü şeklinde. Aslında az önce bahsettiğim şeyler de dahil olarak sizi bir şekilde bu yapımın bir nördü haline getiriyor. E öyle olunca siz de izlemeye devam ediyorsunuz ve bir ritüel oluşturuyorsunuz yine. Dolayısıyla aslında burada da günlük hayattan bir kaçış söz konusu. Bunu inkar etmiyorum. Unutmamamız gereken bir şey var. Yapılan tüm çalışmalar beynimizin sürekli giderek daha fazla dopamine alıştırıldığını gösteriyor. Bunu sadece dizi, filmler ya da aynı müziği dinlemek falan, bundan bahsetmiyorum. Özellikle sosyal medya platformları, oradaki sürekli o kaydırmalar, sürekli böyle bir akış hem dikkat süremizi dağıtan bir şey hem de beynimizin çok fazla dopamin salgılamasına neden oluyor. İşte defalarca kez izlediğimiz dizi filmler de tıpkı fast food yemek gibi beynimizde dopamin salgılanmasına neden olan bir etki yapıyor. Çünkü tanıdık müzikler, tanıdık sahneler, aynı dekorlar bizi sürekli mutlu ediyor. Çünkü bildiğimiz bir dünyanın içinde iyi ve güvende hissediyoruz. Dolayısıyla beyin yeni bir şey öğrenmek, risk almak yerine bildiği konforlu alandan çıkmak istemiyor ve böylece aslında beynin ödül mekanizması sürekli çalışmış oluyor. Yani biz sürekli beynimize yaşasın bir ödül daha kazandım gibi hissettiriyoruz. Bu şey gibi mesela nasıl bir tatlıyı yediğimizde çok iyi hissediyoruz ya da çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın sesini duyduğumuzda ah diyoruz, ne kadar mutlu oldum seni gördüğüme, senin sesini duyduğuma. İşte dizilerde de aynı şey oluyor. Bildiğimiz, sevdiğimiz insanları, o dünyayı yeniden yeniden görmüş oluyoruz. Dolayısıyla oh diyoruz. Aldık ödülümüzü, bas dopamini. Sahi konuşmamın başında ben bir depresyon demiştim. O ne oldu derseniz rahat olun, sakin olun. Sürekli aynı dizinin sezonlarını tekrar tekrar izliyor olmak depresyonda olduğunuzu göstermez. Ancak şuna dikkat etmeniz gerek. Bu tabii ki bir şeyler de yolunda gitmiyor demek. Dolayısıyla lütfen bir profesyonelden destek alın. Lütfen bir psikoloğa ya da bir psikiyatra danışın ve depresyonda olup olmadığınızı ondan öğrenin. Benden ya da bir başkasından değil. Sonuç olarak dediğim gibi tekrar tekrar aynı diziyi izlemek aslında bir alışkanlıktan çok beynimiz için bir terapi yöntemi. Tanıdık karakterler, tahmin edilebilir olay örgüleri, nostaljik bağlarımız bize güven ve rahatlık sunuyor. Burada hemfikiriz. Belki de bu yüzden hepimizin morali biraz bozulduğunda ya da kendimizi biraz sıkışmış hissettiğimizde Friends'in bir bölümünü açıp rahatlamaya başlıyoruz. Çünkü bu zihnimizi dinlendiren ve enerjimizi yenileyen bir kaçış yolu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.